Sevgili meslektaşlarım, merhaba. Ben mimar yazar Emre Timur. Türkiye'nin en büyük online tasarım okulunun kurucusuyum. Yıllardır mimarların, iç mimarların ve peyzaj mimarlarının piyasada yaşadığı sorunlar üzerine çalışıyorum. En büyük sorun üniversitelerde verilen eğitimin piyasa koşullarıyla ilgisiz kalması. İşte ben de bu yüzden bir tasarımcının C V'sinde muhakkak bulunması gereken yetkinlikler üzerine eğitimler hazırladım. Bu eğitimlere Udemy üzerinden ulaşabilirsiniz. Size Portfolyo Kampı adını verdiğim bir eğitim zincirinden bahsedeceğim. Kendinizi iki aylık bir eğitim kampına alarak her hafta yeni bir yetkinlik kazanacaksınız. Üstelik eğitimler sonucunda aldığınız sertifikalar dünyanın her yerinde geçerli olacak. Ayrıca motive olamadığınız eğitimleri koşulsuz olarak iade edebileceksiniz. Asıl soru şu: mimarlık kariyeriniz için iki ayınız var mı? İşe kötü alışkanlıklarımızdan kurtularak başlıyoruz. İlk ödevimiz SketchUp denen oyuncağı bilgisayarımızdan kaldırmak, hatta kurulum dosyalarını bile silmek. Sonra Emre Hoca'ya güveniyor ve arkadaşlarımızdan iki ay izin istiyoruz. Öncelikle ilk hafta AutoCAD öğreniyoruz. Böylece çizim disiplinini oturtuyor, teknik paftalarınızı uluslararası düzeye taşıyoruz. İkinci haftada üç D Max ile tanışıyoruz. Üç boyutlu formları ayağa kaldırıyor, kütle mekan ilişkilerini doğru ölçeklerde kurmaya başlıyoruz. İlk renderlarımızı almaya bu hafta başlıyoruz. Sonraki hafta, yani üçüncü hafta artık daha profesyonel bir seviyeye çıkıyoruz. Yine üç D Max'te projelerinizin tüm mimari detaylarını eksiksiz bir biçimde modelliyoruz. Portfolyonuza koyabileceğiniz üst düzey görseller hazırlıyoruz. Dördüncü haftaya geldiğimizde Lumion'a geçiyoruz. Gerçek zamanlı atmosferler oluşturuyor. Malzeme ve ışığı anında test ederek peyzaj ve dış mekan projelerinizi görselleştiriyoruz. Portfolyonuz gittikçe zenginleşiyor. Beşinci hafta son yılların gözdesi Corona Render ile tanışıyoruz. Özellikle iç mekanlarda foto gerçekçi ışık ve renk dengesi kurarak dikkat çekici renderlar elde ediyoruz. Altıncı haftada profesyonelliği iyice derinleştiriyor, sektörün klasikleşmiş aracı V-Ray'i öğreniyoruz. Fizik temelli malzeme simülasyonlarıyla gerçekçi görseller oluşturuyor ve C V'nizi daha da güçlendiriyoruz. Yedinci haftaya gelindiğinde artık Photoshop zamanı. Renderlarımızı profesyonel post-production sürecinden geçiriyor ve sunumlarımızı mükemmelleştiriyoruz. Son hafta, yani sekizinci hafta ise çağı yakalıyoruz. Yapay zeka destekli tasarım eğitimiyle konsept üretim hızınızı katlayarak çağdaş ofislerin aradığı A I Aware Designer yetkinliği kazanıyorsunuz. Bu iki ay boyunca hep birlikteyiz. Sorularınızı yanıtlamak için her zaman hazır olacağım. Kampın sonunda elinizde sekiz yetkinlik, sekiz onaylı sertifika ve güçlü bir özgüven olacak. C V'nize yapabileceğiniz en büyük yatırım sadece iki ayda gerçekleşmiş olacak.
Portfolyonuzu ertelemek, kendinizi ertelemektir. Artık ertelemeyin, hemen başlayın. Eğitim saatlerinizi kendiniz seçin, derslere başlayalım. İki ay sonra LinkedIn hesabımda portfolyolarınızı gururla paylaşacağım. Sizse iş davetlerini değerlendiriyor olacaksınız. Sevgilerimle.